Burası Sultan Ahmet Camisi'nin avlusu. Hemen avluda avluda görüyorsunuz Dikilitaş var. Böyle dikili taşı gösterelim. Hem de iki tane var. Birisi burada, diğeri de karşıda. Dikilitaş da çok eski tarihlere dayanıyor. Görüyorsunuz Dikilitaş. Şimdi binin ev dikili taşa. Ama Sultan Ahmet Camisi hemen karşıya. Abi o çevril haya. Ama dikili taşa jil haya. Liva dicil haya. Şimdi binin çeşit çeşit desen sahana.